Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bireysel temel ihtiyaç destek kredisinde değerlendirme işlemleri devam ederken arkadaşlar, e, önümüzdeki haftalarda gelen yoğun red mesajlarından sonra onay mesajları da bir nebze olsun gelmeye devam ediyor. Bunun bilgisini verelim. Onay mesajı gelmiyor diyen arkadaşlar için söyleyelim. Onay mesajı bankalar gönderiyorlar. Ama öyle e, çok aşırı derecede değil ama bankalar onay mesajı da gönderiyor arkadaşlar. Gelen onay mesajları, yakın zamanda gelen, dün gelen, bugün gelen onay mesajlarını size göstermek istiyorum arkadaşlar. Bunlar yakın zamanda gelen, bankalardan gelen yakın zamanda onay mesajları arkadaşlar. Bu da bugün gelen onay mesajı arkadaşlar. Vakıf Bankası'ndan gelen onay mesajı. Gördüğünüz gibi on bir Temmuz iki bin yirmi Cumartesi günü gelmiş onay mesajı. Yani onay mesajı geliyor. Onay mesajı geliyorsa red mesajı gelmiyor. Red mesajı da geliyor arkadaşlar. Onay da geliyor, red de geliyor. Hepsi geliyor. Maalesef e, red mesajları çok gelmeye başladı. Biliyorsunuz toplu red aldık. E, ondan sonra da e, bu red mesajlarına gelen e, artış bir türlü azalmadı. Bankalara buradan seslendik, defalarca seslendik dedik. E, yani onay mesajlarının artmasını istediğimizi, e, kredileri red olanların tekrar değerlendirilmesini, bu K D D K olayından dolayı talep edildiğini vesaire, bunlarla alakalı bir ton şikayet, bir ton yazı, dilekçe, bilmem ne hepsi gönderildi. Arkadaşlar alınan bilgilere göre ve kendi fikrim olaraktan düşünceme göre bankalar, bankalar bakıldığı zaman ne K D K, ne B D K, ne vesaire herhangi bir kurum hiçbirini umursamıyor. Tekrar ediyorum, bankalar bu belirtilen kurumlardan hiçbir tanesini umursamıyor. K D K çıktı, ne oldu? Değerlendirme de bekliyorduk. K D K otuz gün süre verdi, toplu red oldu. K D K çıkmasaydı toplu red gelir miydi? K D K şikayet olmasaydı toplu red gelir miydi? Bence gelmezdi. Neden? Red vereceklerse bile e, bunu zamana yayarlardı, o şekilde. Öyle düşünüyorum. Ama red gelecek kişi yine red gelirdi yani, o değişmezdi. B D K'ya şikayet ettik, Bankalar Kurulu'na bir sonuç var mı? Yok. Bir yazı sadece. Ee, başka bir sürü kurum K D K, B, tüket, tüketici hakları heyetlerini şikayet eden arkadaşlarımız oldu. Bunlar da henüz daha yani etkili ve olumlu bir sonuç alamadılar. Yani yapılan şikayetler, yapılan şikayetler doğrultusunda e, tamam kardeşim senin kredin ret olmuştur. Biz bunu değerlendirmeye aldık, yeniden onay verildi. Böyle bir durum olmadı maalesef. Yani şu an içinde olacağı benziyor mu arkadaşlar? Ya siz e, Bankanın red ettiği krediyi, yani böyle dilekçeyle vesaire işlemlerle bilmem neyle bankanın tekrardan onaya getireceğini düşünüyor musunuz? Ben düşünmüyorum arkadaşlar. Bu işin yolu mahkemedir, yargıdır. Yani yargıda, yargıda mecburiyetten verilen karara uymak zorunda kalacaktır. Yani Bankalar Birliği tüketici, tüketici hakem heyeti de bir yargıdır, bir mahkemedir. Bundan dolayı buranın verileceği karar Bankalar Birliği'nin bankanın üzerinde yaptırım yetkisi olduğundan dolayı, bankanın üzerine üzerinde yaptırım yetkisinden olduğundan dolayı buralarda alınacak kararlar banka yapmak, uygulamak zorunda kalıyor. Ama K D K'ydı, Bankalar Birliği bir nebze oluyor da K D K'nın sadece kararları tavsiye. Yani bakar, işine gelirse uyar, işine gelmezse ne yapar? Uymaz. Bu hep bu şekilde olmuştur. Bundan dolayı arkadaşlar, yani K D K'ya dilekçe yazmanızı istememin tek nedeni şuydu. K D K en azından diğer kurumlara göre tüketici heyeti olduğu için yani, e, ne yapıyor? Yazı gönderiyor, bir şey yapıyor. Yani uğraşıyor. Maalesef B D K bilmem ne diğer kurumlarımız bu konuda çok pasif kalıyor, yani etkisiz kalıyor bankalar üzerinde. Üç kamu bankası aynı anda red gönderdikten sonra, aynı anda toplu red, toplu red gönderdikten sonra ne oldu? Redler hala da devam etti. Onaylar azaldı. Onay mesajı gelmeyen diyenler ekrandaki onay mesajlarına bakabilir. Bugün, dün ve evvelsi gün gelen onay mesajları mevcuttur arkadaşlar. Bunun bilgisini verelim. Onay mesajı geliyor. Şimdi onay mesajı gelmiyor demek hiç gelmediğini anlamı. Ama onay mesajı geliyor, geldiğini söyleyebiliriz. Gelen onay mesajları var arkadaşlar. Bunun bilgisini verelim. Yani bakıldığında, yani genel olaraktan baktığımızda onay, red, bu mesajlar bizim istediğimiz düzeyde mi? Hayır, kesinlikle bizim istediğimiz düzeyde bir onay mesajı yok. İşte bundan dolayı, bundan dolayı e, bankaların şu anda hali hazırda değerlendirmede bekleyen kaç kişi olduğunu tam bilmediğimiz ta-, tahmini olarak söylüyorum, milyonları aşan, milyonların üzerinde, belki iki milyon, belki bir milyon, belki üç milyon, belki daha fazla. Çünkü son zamanlarda kaç kişiye ne kadar red mesajı gittiğini bilmiyoruz. Belki iki milyon kişiye red gitti, belki bir milyon, belki beş milyon. Bunun tam net cevabını alamadığımız için beklemede olanların sayısı da az değil. Bunun da bilgisini verelim. Bu bekleyen arkadaşlarımızın inşallah kredileri e, yakın zaman içerisinde, yani eskiden kredilerin sonuçlanması dileğiyle diyorduk, şimdi onay alması dileğiyle diyoruz. Neden? Çünkü bankalar o kadar acımasız ve gaddar hale geldiler ki, yani değerlendirmede beklemek bile bir umut ışığı oldu. Değerlendirmede beklemek bile bir umut ışığı oldu. Yani biz bu krediyi hiçbir şekilde e, nasıl söyleyeyim size, bu krediyi biz hayır olaraktan e, geri ödemesi olaraktan istemedik yine. altı ay sonra tekrar bu kredi geri ödenecek. Yani borç olaraktan alındı. Bu kredi faizinden geri ödenecek. Hibe edilmedi bu kredi. Diğer ülkelerde, diğer ülkelerde bakıldığımız zaman neler neler hibe edildi ya. Neler neler hibe edildi. E bizim ülkemizde bir kredi almakta zorlanıyoruz. Hani e, bazı arkadaşlarımız yorumlarda yazmış, tamam haklılar. Haklılar, hak veriyorum yani, buradan da söyleme gereğinde bulundum. Diğer yerlerde, diğer ülkelerde ne e, destekler var, ne paketler var, ne yardımlar var, hep de karşılıksız. Bunun bilgisini de verelim ki vatandaşımız da zaten bunu görüyor. Vatandaş bunu görüyor. Biz kendimiz altı ay yedi ay sonra tekrar kendimiz cebimizden ödeye, ödeyeceğimiz krediyi alamıyoruz ya. Kendimiz bak altı ay yedi ay sonra ödeyelim dediğimiz krediyi alamıyoruz. Bundan dolayı e, sıkıntı büyük. Ben diyorum ki bana on bin lira ver, ben buna e, altı ayda otuz, otuz kaç şu şu taksitten ödeyeyim diyorum. Olmaz diyor. Sicilin bozuk diyor. E diğer devletlere baktığımız zaman adam tıkır tıkır vatandaşına kredisini saydırıyor. Bunlar da banka değil mi? E bizim bankalarımız ne yapıyor? Bizim bankalarımız ne yapıyor ya? Bir kredi üç kuruş parayı, üç bin lirayı, beş bin lirayı vermek için takla attırıyorlar insanlara ya. Yazık değil mi? Tamam bak, gönderdiğiniz onay mesajları ekranda. Onay mesajlarınızı da gösteriyoruz. Gönderdiğiniz mesajları da gösteriyoruz. Ama siz, siz kredi kullandırım konusunda, kredi onay konusunda gerçekten de vatandaşlar arasında çok büyük bir ayrımcılık yaptınız. Çok büyük bir haksızlık, eşitsizlik ve adaletsizlik yaptınız bankalar. Bunu bilmenizi isterim. Neden derseniz, varlık şirketine borcu olan birine verdiniz, birine vermediniz. beş bin T L geliri, beş bin T L'nin altında olan, altında gelir olan bir vatandaşa kredi vermediniz. yedi bin, altı bin, altı bin beş yüz, yedi bin beş yüz, sekiz bin gelir olan birilerine gittiniz, kredi kullandırdınız. E icrası olan birine verdiniz, olmayana vermediniz. Hiçbir borcu olmayan birine kredi Vermediniz, gittiniz on tane icralık olan birine kredi verdiniz. Verin. Ama birine verip neden birine vermiyorsunuz? Neden bu ayrımcılık, neden bu eşitsizlik, adaletsizlik? Neye göre onay verdiniz, neye göre? Hiçbir açıklamanız yok, hiçbir ee, bilgi yok. Ben bu bu şartlarda onay verdim diyemiyorsunuz, diyemezsiniz. Çünkü siz bu kredi konusunda gerçekten de, bak şöyle samimi olaraktan söylüyorum, kredi konusunda bankalar sınıfta kaldınız. üç bankada, üç bankada bu kredi konusunda sınıfta kaldınız. Bunu bilin. Adamın zaten ihtiyacı olsa size minnet etmez. Ben size bu kadar söyleyeyim. Gider altmış dokuzdan, elli dörtten, bilmem nereden, seksenden gider özel bankadan faizli o krediyi çekerdi. Zaten sicili bilmem nesi iyi olsa, çekebilecek durumda olsa gene de gelir bu sizden şu tablodan sonra çekmez. Ben size bu kadar net söyleyeyim. Bir kredi bu kadar bekletilmez, böyle de red gönderilmez. Yazık ya, günah, gerçekten de günah. Yani bu kadar e, insan, bu kadar e, vallahi yazık ya. Gerçekten de yazık. Yani şu üç tane dört tane onay mesajı gelecek diye insanlar şekilden şekile giriyor. Bekliyor, ediyor, araştırıyor. Benim kredim ne zaman onay, her yer ya şu bir tane onay mesajı ya şu ya şu ekranda görülen onay mesajı ya. Yazık günah ya. Kaç günlerden beri bekliyor insanlar. Bu insanlara bu kadar beklettikten sonra red vermek hala da yakışı değil. Bir de toplu red vermek gerçekten de ben tepki olaraktan üç banka size yazıklar olsun diyor.